Gördüğünüz gibi adamlar var. Bütün adamları size göstereceğim.
Ha ha! Beaten by brightness.
Ee, Rosa, e, Bull, benim sporcu Bull'um var. Bir de Rico'm var. Sonra El Primo.
El
Ama bu benim kardeşimin hesabı. Bu da Poco, Nita,
Game on.
Brock, Barley,
Let's go get him.
Sally,
That's got
Colt, Penny,
Broken beyond repair.
bir de kırmızı Jessie. Kırmızı iki tane şeyimiz var.
Build and brawl.
Şimdi bende olmayan karakterleri size göstereceğim.
down to mine.
Bir bu. Sonra
May you find peace.
bu, bu. Adı neydi ya? Tik. sekiz bit.
Eat my scrunchie.
M S.
Roll the
Daryl. Carl.
Geology rock.
I got plenty more where that came from.
Jackie. Piper.
You got
Pam. Frank.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bibi.
Beautiful.
B. Nani.
I am a creature of the night.
Mortis. mister P. Sprout. Spike sesi yok ama
Nice piece of
Crow yenilenmiş. Lan hiçbir şey olmamış ona.
Calm down, everyone.
Sen diye de.
Old Gale's still got it.
Gale. Bir de yeni karakterimi Surg. Surf. Bir de e, size şeyi göstereceğim. E, Brawl Pass yirmi dört, yirmi dördüm. E, size e, bu Mega Şövalye Surf var. E, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yine videolarda görüşürüz.